İyi akşamlar sevgili gençler ve RUSYA'da eğitim düşünen, tıp fakültesi eğitimi düşünen değerli veliler. RUSYA'da eğitimde ikinci sırada olan, dünya sıralaması iki yüz yirmi beş olan Saint Petersburg Devlet Üniversitesi hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım sizlere. Saint Petersburg Devlet Üniversitesi bin yedi yüz yirmi dört yılında Rus Çarı Büyük Petro'nun kurmuş olduğu ve Rusya'nın ilk üniversitelerinden birisi. Arasında sekiz tane Nobel ödüllü önemli şahsiyetlerin bulunduğu bilim ve kültür dünyasında da çok önemli kişilerin bu eğitim kurumunda öğrenim gördüğü çok kaliteli bir üniversite. Kimler mezunlar arasında var? Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'den Başbakan Dimitri Medvedev'e kadar tarihi ve ünlü nice şahsiyetlerin mezun olduğu bu üniversitenin kapılarından geçen önemli kişiler arasında Dimitri Likaçev, Pavel, Pavel Brulov, Alexander Blok, Vladimir Vedyansky, Sergey Diaghilev ve Ivan Turgenev gibi çok önemli isimler var. Ayrıca periyodik sistemi bulan dünyaca isimli Dimitri Mendeleev de bu e, üniversite mezunları arasında yer alıyor. Saint Petersburg Devlet Üniversitesi özel ve benzersiz kılan özelliklerinden bir diğeri de derecelendirme, sertifika biçimleri ve eğitim standartlarına göre eğitim verebilme imkanlarını almalarını sağlayan iki yüz elli dokuz F Z numaralı federal yasanın iki bin dokuz Kasım'ın döneminden Cumhurbaşkanı Medvedev tarafından imzalanmış olması. Saint Petersburg, Lomonosov M S U ile birlikte bu yasayla bu hakkı kazanan iki üniversiteden bir tanesi. Saint Petersburg Devlet Üniversitesi toplamda on dokuz fakültesinde akademisyen sınıfında yaklaşık beş bin doçent, on dört bin çalışanı ve lisans ve yüksek lisans okuyan otuz beş bin öğrencisiyle muazzam büyüklükte bir eğitim öğretim kurumu. Ee, teknik anlamda I B M, Microsoft ve Carl Zeiss gibi uluslararası bilişim firmaları, Sberbank, Demiryolları, Gazprom gibi Rusya'nın gerek özel gerek kamuya ait dev kuruluşlarıyla yapmış olduğu uzun süreli anlaşmalar neticesinde bu işletmeler için en başarılı ve kariyer vaat eden kişileri seçip yetiştiren çok değerli bir üniversite arkadaşlar. Saint Petersburg Devlet Üniversitesi'nde dört yıl lisans, iki yıl yüksek lisans, beş yılda uzmanlık düzeyi eğitimleri verilen Ee, ve uygulamalı matematik bilimlerinden tutun da tıp bilimlerine varana kadar birçok farklı temel akademik programı taşıyor ki bu toplam akademik programlarının toplamı yüz otuzdan fazla arkadaşlar. Programların genelinde eğitim dili Rusça olarak kullanılıyor. Bu sebeple çoğu yabancı öğrenciler Saint Petersburg Devlet Üniversitesi'ndeki öğretim hayatlarına Filoloji Fakültesi'nin alt bölümü Rus Dili ve Kültürü Enstitüsü'nde başlarlar. Bu enstitü çok çeşitli yöntemler kullanarak Rus dilini tarihi ve kültürüyle beraber yabancı öğrencilere öğreterek eğitim hayatlarına başlangıçlarında bir temel oluşturur. Beni tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Detaylar bir videonun devamında var. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Saygılar.